Şimdi üçüncü kısma da değinelim arkadaşlar. Burada sınıf öğretmenliği görüyoruz. Arkadaşlar ülkemizde sınıf öğretmenliği ihtiyacı bitmez. Çünkü e, Milli Eğitim camiasındaki en çok öğretmene sahip branş sınıf öğretmeni ve en çok emekli sayısına sahip olan branş sınıf öğretmenliği. Neredeyse emekli sayılarının yüzde ellisini sınıf öğretmenliği karşılıyor desek yanlış söylemiş olmayız. O yüzden dolayı da e, yine birinci sırada altı bin ile sınıf öğretmenliği olacaktır arkadaşlar. Ha, ne olur bir tık fazlası da olabilir bunun. E, o yüzden dolayı sınıf öğretmenliğinin e, kontenjanlardaki birinci sırayı alması beklenmekte. Sosyal bilgiler dokuz yüz. Daha sonra ne geliyor arkadaşlar? Tarih bin, bin yüz civarında. Yeni Milli Eğitim Bakanımızın e, tarih bölümüne önem verdiğini biliyoruz. Kulislerde de konuşulur ve en çok Türkçe öğretmenliği en önem verdiği branşlardan birisi ve projeler bazında da Türkçe'ye çok önem verdiğini biliyoruz. Dilimizin zenginlikleri tüm okullarda her kademede şu an için uygulanmakta. Daha sonra ne geliyor? Türk Dili ve Edebiyatı. Türk Dili ve Edebiyatı'nda bin beş yüz civarında bir kontenjan tahminimiz bulunmakta. Daha sonra yiyecek içecek hizmetleri var. Orada da iki yüz elli kişilik bir kontenjandan bahsedebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar bu yaptıklarımız sonuçta bir tahmindir. Fazlasını, fazlasının olmasını istiyoruz ve bunun gerekliliğini de her mecrada anlatıyoruz. İnşallah bunlardan daha fazla sayılarda bir atama yaparlar. Umarım dediğiniz gibi kırk beş bin atama olur. Biz yanılmış oluruz ve daha çok e, kontenjan ayrılır tüm branşlara. Bu şekilde arkadaşlar sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın.